Evet, e, yanımızda Milletvekili Mustafa Gökmen var. Efendim, neler söyleyeceksiniz? Ulusal Birlik Partisi kurultayı uzun bir süreyi meşgul etti Kuzey Kıbrıs'ta.
Evet.
E, siz de Ulusal Birlik Partisi'ne daha sonradan dahil olanlardansınız.
Doğru.
E, tartışmalar da yaşandı sizin dahil oluşunuzla ilgili.
Evet.
Nasıl görüyorsunuz bugün bu atmosferi burada, tüm yaşananları ve bundan sonrası Ulusal Birlik Partisi'ni?
E, vallahi şimdi şöyle söyleyeyim. E, bugün iklim olarak oldukça güzel bir gün yaşıyoruz. E, bir, bir heyecan var görebildiğim kadar. Delege olup, delege olanlar var, olmayanlar var, meraklılar var. Basın oldukça bir yoğun bir ilgi gösteriyor. E, tabii e, söylediğiniz gibi e, neredeyse bir yıldır ülkenin gündemini meşgul ediyor iktidar partisinin kurultayı. Dilerim bugün e, mutlu bir son yaşanır. E, hepimiz açısından, tabii sadece partililer açısından söylemiyorum. Çünkü ülkenin önünde önemli sorunlar var. E, bu sorunları aşmak elbette birinci derecede iktidarın görevi. E, dolayısıyla e, dilerim bugün e, bu iş noktalanır e, ve e, yirmi beş Şubat'tan sonra e, elbette iktidar e, ciddi bir toparlanma e, sürecini yaşar ve e, ülkenin sorunlarına yeniden eğilinir e, ve yol kat edilir. E, ben söylediğiniz gibi e, çiçeği burnunda demeyeyim. Yani yaklaşık yirmi yıldan beri e, şeydeyim, yani aktif politika yürüten birisiyim. Ama doğrusu e, işte iki bin on üç yılı itibariyle Ulusal Birlik Partisi'ne e, dahil olduk e, parti olarak. E, alışmaya uğraşıyorum yeni partimize, Ulusal Birlik Partisi'ne. E, İnşallah herkes için, hepimiz için hayırlı olur e, bugünkü sonuç.
Çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ediyorum. Size de kolay gelsin.
Kolay gelsin.